Harfül kaf. Kânallâhu ve lem yekun şey'un gayruhu. Allah var, onunla beraber hiçbir şey yok. Buhari hadisi. Kânallah, Allah vardı. Yani ben bunu şuna benzetiyorum arkadaşlar. Şu kainat. Bu kainat, bu kainatın evvelinde Allah var. E fakat kainat, söyle şimdi, yok. Allah-u Teala kainatı var etti. Bu var ettiği kainatı Allah muhtaç değil.
Değil.
Yani bu, buradan giderseniz işi çok kolay çözersiniz. Biraz sonra bu kainat yok olacak. E Allah-u Teala eğer haşa gökte oturuyorsa, biraz sonra bu kainat yıkılınca o zaman hangi evde oturacak? Bu batıl, adamı kafir eder bu. Bak Hristiyanlık çöktü. Selefi Vehhabilik söyle şimdi. Çöktü. Buhari hadisi bu. Kânallah, Allah vardı. Ve lem yekun me'hu şey'ün, hiçbir şey yoktu. Gayrı kendisinden böyle. Buhari her önüne gelene şirk diyor, müşrik diyor. Tamam anladım, ya bunu söylemeyi öğrenmişsin. Allah nerede? Yeclisü alel arş diyor. Gökte oturuyor diyor. Peki Allah Celle Celaluhu vardı. Bu kainat var mıydı? Yoktu. Nerede Allah? Allah-u Teala efendim bu kainatı yarattı. Burada oturuyor diyor. Peki biraz sonra Allah bu kainatı yok edecek. O zaman nerede? Ya bu batıl bir şey. Batıl. Allah'a mekan isnat etmek. İnsan gibi böyle özellikler isnat etmek. Kendi mesela cinler, cinlere bir mekan. Şimdi şu anda burada yüz bin tane melek var. Şu mecliste vardır. Göğe kadar çıkıyor. Hafetuhul melaike. Melekler orayı kuşatır diyor. Nerede melekler? Nerede oturuyor? Ya bu insan gibi düşünme. Yani balığın yaşam tarzıyla seninkisi aynı değil. Balık da canlı, sen de canlı. Balığı kendin gibi, kendini balık gibi niye düşünüyorsun? Kendi, yani Allah'ı kendin gibi. O zaman balık da Allah'ı kendisi gibi düşünse. O da Allah'ın yarattığı bir canlı. Sen de canlı, balık da canlı. Balık Allah benim gibi suda yüzüyor dese saçma. E sen dediğin de saçma. Alaaddin anlaşılıyor değil mi mesele? Ya sen yaratılmış bir canlısın. Kendin gibi niye düşünüyorsun bunu? İki buçuk milyarlık Hristiyan alemi. Bu kadar akılları yok. Akılları olsa Allah'ı tanır, Allah'a inanır. İşte onların uzantıları olan modernistler, oryantaller, deist dedikleri, tarihseller, bayağı da tutuyor ya, bayağı da kaldı. Kitleleri var ya, şaşırıp kalıyorsun. Aynı mantık üzerinden gidiyorlar. Allah'ı maddi hale getiriyorlar. Buhari hadisi bu. Adam Buhari'yi de kabul etmiyor.
Leyse.
Leyse kemisli şey yok. Allah'ın benzeri yok ki.